Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. yirmi Haziran iki bin yirmi üç saat yirmi yirmi itibariyle piyasaları bir değerlendirelim. Kur tarafında zaten sakinlik var. Orada ne olacağı ya da bugünden sonra ne olmaması gerektiğini de yine üzerinden geçeriz. Bazı gelişmeler var tabii bildiğiniz gibi. Borsa İstanbul'da bir miktar daha geri çekilme görerek beş bin iki yüz elli seviyesinden kapanışımız geldi. Sakin olacağımızı zaten söyledik. Artık ekonomide Gaye Erkan etkisini arkadaşlar takip edeceğiz Perşembe gününden itibaren. Bugün bildiğiniz gibi asgari ücret açıklandı. on bir bin dört yüz lira, hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu on bir bin dört yüz lira iç piyasada bir rahatlama getireceği için harcama dengesinde de hızlı bir artış beraberinde getirir. Bunu frenlemek için, yani enflasyonu bir miktar daha dizginlemek adına faiz artışı ve kurun bir miktar daha serbest bırakılması bu noktalarda öngörülmez değil tabii ki. Bunu da az çok hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi tabii burada kurla başlayalım arkadaşlar. İhracatçılar da zaten dile getirdi. E, yapılan asgari ücret zammından memnun olduklarını ama bir miktar daha kurun serbest bırakılması gerektiğini ve bu konudaki isteklerinin de ön planda olduğunu bugün yine açıkladılar. Olması gereken de zaten bu piyasa koşulları gereğince. Ve asgari ücret yine beş yüz doların bir tık altında kaldı. Yüksek bir seviye aslında bakıldığında Türkiye ekonomisine, Türkiye piyasalarına göre, Türkiye üretim değerlerine göre yüksek. Yani, e, geçmişe göre bir değerlendirme yaptığımızda yüksek tabii ki. Ve şu anki enflasyon koşulları ve kura baktığımızda da, e, dört yüz seksen dolar civarında yanlış hatırlamıyorsam. Bu miktar arkadaşlar dört yüz dolara kadar ilk etapta ilk kur artışıyla birlikte geriler diye düşünüyorum. Ve orta vadede, yani bir yıllık, altı ay bir yıllık süre içerisinde de dört yüz dolar, üç yüz seksen dolar bandında da bir denge arayışı oluşturulur. Yani benim asgari ücretim, e, benim maaşım örneğin, e, beş yüz dolar seviyesine artık çıktı diye kimse sevinmesin. Bu para size çok fazla bir refah artışı sağlamayacak. Hatta bugünden itibaren küçük esnafı zaten zor duruma düşürecek ilk zamlar geldi. Örneğin e, sigorta prim ödemeleri en düşükten bakıldığında üç bin üç bin yüz lira bandındaydı. Bugün hemen asgari ücret zammıyla birlikte üç bin sekiz yüz elli lira seviyesine çıktı otomatik olarak. Yani en basitinden bu. Şimdi küçük esnaf bunu yapacak? Bunları karşılayamayacağı için, yeni asgari ücret rakamlarını karşılayamayacağı için işçi çıkaracak. Yani bunun kaçışı yok. Orta ve büyük ölçekteki işletmeler de tabii ki rahat krediye ulaşamayacağı için, ucuz krediye ulaşamayacağı için düşük işçi sayısıyla arkadaşlar yola devam edecek. Yani bu bir kaçınılmaz. Şimdi bunlara anlatıyoruz ama şimdi yaz sezonunun etkisiyle birlikte çok fazla hissedilmeyebilir. Eylül, Ekim ayından itibaren kara kışı zaten yaşamış olacağız. Yani bu kış çok zor geçecek. Tabii sahil bölgeleri işte Antalya'dır, Ege'dir, bu taraflar biraz daha rahat geçirecek tabii. Burada yıl on iki ay turizm gelirleri var. Artı diğer taraftan katma değerin artırılması için otel fiyatlarında özellikle her şey dahil konseptinde rakamlar çok üst düzey seviyeye çıkarıldı. E, bu da tabii bir yandan bakıldığında iyi, bir yandan bakıldığında kötü. Örneğin bir hafta on gün tatile gelen turist ne yapıyor? üç gün dört gün artık rezervasyon yaptırıyor ki bunlar da zaten biz özellikle ben Antalya'da çok ciddi derecede takip ediyorum. Bir sirkülasyon durumu şu anda bir söz konusu. Evet, yüzde doksan civarında bir doluluk var genel anlamda tüm otellerde. Ama sirkülasyon çok hızlı gerçekleşiyor. E, bu da çok uzun sürecek bir durum değil. Yani bugün nereden baksanız beş yıldızlı her şey dahil bir otel Antalya'da on bir on iki bin liradan aşağı yok geceliği. Tek kişi bakın, tek kişi geceliği on bir on iki bin lira. Tabii bu iç piyasada yerli, e, tatilci bitirmiş durumda. Yani adam bir aylık maaşına bir gece konaklayabilecek. Yani burada artık gerisini siz düşünün. E, piyasalara etki ne olacak arkadaşlar? Bildiğiniz gibi Gaye Erkan etkisini takip edeceğiz. Neden böyle diyoruz? Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yapacağı, e, faiz artırımı artık kesin gözüyle biliniyor. Zaten yapılmazsa bu iş patlar, kur da patlar gider. Ve buradaki kur tarafındaki durgunluk da çok, e, sert bir şekilde cevap verir. Borsa tarafında da normale döneceğiz arkadaşlar. Yani normale döneceğiz derken piyasalarda şu an bir belirsizlik var. Enflasyon çok üst düzey seviyelerde, faiz düşük, kur baskılandı vesaire derken Borsa İstanbul'da aslında baskılandı. Normale döneceğimiz için ve yabancı dediğimiz o yatırımcı, o sıcak para da burada bu güven teşkiliyle birlikte hızlı bir giriş sağlayacaktır. Ve Türk lirasının da yine katma değerine değer katacaktır illaki. Bunu da yine takip edeceğiz. Bu ne anlama geliyor? Türk lirasına katma değer demek arkadaşlar. Bu sadece döviz kuruyla alakalı bir beklenti değil. Borsa İstanbul'da işlem gören ve faaliyet gösteren şirketlerle de alakalıdır. Yani buradaki katma değer de yükselecektir. O yüzden bu noktada da bence sakin olup beklemekte fayda var. Ve imkan varsa da tabii alabilen alacak, cesaret eden. Bildiğim kadarıyla zaten korku iyice pompalandı. Güçlü duran e, iç piyasada tabii küçük ve orta ölçekte çok sağlam bir yatırımcı kitlesinin olduğunu da artık burada görebiliyoruz. Hacimsiz satışlardan, hacimsiz geri çekilmelerden de bu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Bu tarafta bir uyarıyı ben tekrardan sizlerle birlikte paylaşayım. Bu hafta itibariyle bildiğiniz gibi birçok hissede, özellikle BIST otuz, BIST elli, BIST yüze yeni dahil olan şirketlerde Borsa İstanbul tarafına bakıldığında kredili işlem yasakları bitiyor.
Bunun bu zamana denk getirilmesi ve faiz kararı haftasına da bu denk getirilmesi arkadaşlar tesadüf değil. Buradaki harekete kendinizi hazırlayın. Benim beklentim tavsiye niteliği olmadan endeks bazında bakıldığında e, ilk etapta altı bin beş yüzlere doğru hareket. Yine bu bantlardan işte bir kar realizesi, sonra yedi bin beş yüz sekiz bin aralığı ve zaten bu bandın da üzerine tekrardan hareketimizi takip edeceğiz. Genel gidişat böyle olacak. Daha üzeri rakamları konuşacağız. Bundan e, bence hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yeter ki burada güvenmelisiniz. Burada e, yeni ekonomi kadrosuna, yeni ekonomi doktorlarına güvenmek zorundasınız. Bir hasta var. Bu hasta iyileşecek. Hasta Türkiye ekonomisi. Doktorlar da geldi işte. Sayın Mehmet Şimşek, e, Sayın Gaye Erkan. Bunlar arkadaşlar bizim doktorlarımız ve güvenmek zorundayız. Ben <clears throat> Perşembe günü piyasalara çok net bir mesaj verileceğini düşünüyorum. Yani metinde yapılacak olan e, açıklamalar ve belirtilecek olan mesajlar piyasa dostu olacaktır. Ve yabancı yatırımcının güvenini de çok hızlı bir şekilde sağlayacaktır. Faiz kararı arkadaşlar yüzde yirmi seviyesinin altında olur kanaatindeyim. Zaten bunu da belirttim. Bir anda sert bir faiz artışını yapmayacaklardır. Önemli olan burada verilecek olan mesaj. Bugün yüzde otuz bile direkt olarak faizi artırsanız, yani artırsalar, piyasa ilk etapta buna hiçbir cevap vermeyebilir. Yani kur tarafında da hiçbir hareket olmayabilir. Birkaç dakikalık süre içerisinde Borsa İstanbul'da neye bakılacak biliyor musunuz? Metine bakılacak. Metin idrak edildiği dakika fiyatlama ona göre şekillenecek. Yani bütün mesaj, bütün incelik aslında burada veriliyor ve piyasada şu an buna odaklı ilerliyor. Az çok zaten faiz artırımı yapılacak yani. Olur yüzde on ikiye gelir, yüzde on beşe gelir, yüzde on sekize gelir ya da bütün yabancı kurumların beklediği gibi yüzde yirmi beş seviyesine gelir. Ayrı mesele burası. Burada herkes fikrini, öngörüsünü paylaşır. Zaten paylaşıyor da biz de dahil. Ama önemli olan bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Bundan sonraki enflasyonla mücadele nasıl devam edecek? Ve verilen hedeflere ilerlenebilecek mi? Bu önemli arkadaşlar. Ama tabii tüm bunların geneline baktığımızda şunu bekleyeceğiz. Bir daralma bekleyeceğiz. Özellikle iç piyasada bir daralma, bir içe kapanma beklemek zorundayız. Söylediğim gibi bunlar işte işsizlikle olacak, zamlarla olacak, vergilerle olacak, cezalarla olacak. Ya daha farklı seçenekleri tabii ki var ama işte e, bankalar devreye girecek, ticari kredi, e, faiz değişikliğe gidecek. Yani olacak da olacak. E, kredi muslukları zaten kapandı. Bunlara bir miktar daha düzenleme gelecek. İhracatçılar gördüğümüz kadarıyla bir miktar artı yönde desteklenecek. E, ithalat tarafı bir miktar baskılanacak. Çünkü buradaki e, cari açık bu dengesi de korunmak zorunda. E, zor bir süreç tabii ama e, atlatacağız arkadaşlar. Bunu da birlik beraberlik içerisinde yapacağız. Umarım Ee, bayram öncesi hafta zaten bildiğiniz gibi her zaman tehlikelidir. Küçük yatırımcı burada bir nakit ihtiyacına gider. Ee, şu andaki harekette zaten bunu destekliyor ama abartılacak bir durum yok. Ee, bu cumayı bekleyen, bu haftayı bir kapatalım. Önümüzdeki hafta zaten çok sağlıklı bir hafta olmayacak. Yani Haziran'ı kapattık diyelim artık. Temmuz'a her şey daha iyi olacak. Daha dengeli yükselişler göreceğiz. Genele yayılan bir hareket olacağını düşünüyorum. Kur tarafında da umarım kuru biraz daha üst noktalara bırakıp ihracatçı tarafını biraz daha rahatlatırız. Tamam, dengelenme seviyelerimiz az çok belli. Bunları zaten tartıştık. Daha alt noktalar. Buralar hatta yirmi iki yirmi üç seviyeleri. Ama oynaklık şöyle bir yedi sekiz lira bant aralığında gerçekleşecek. Bu net bir şekilde görülüyor. Umarım burada sürekli alsat yaparak ya da para kazanma hırsıyla yanlış işler yapmazsınız. Ee, bulaşılmaması bence tabii en doğrusu ama yine de siz biliyorsunuz. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.